Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor haberleriyle karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor iç ve dış transferde çalışmalara devam ediyor. Mor Beyazlılar transferi kampa kadar yetiştirmeyi planlıyor.
elli iki Orduspor iç ve dış transferde görüşmelerini sürdürüyor. Mor Beyazlar önümüzdeki hafta transferi hızlandıracak. üçüncü Lig ekibi elli iki Ordu Spor'da yönetim kurulu transfer görüşmelerini üç koldan sürdürüyor. Ankara, İstanbul ve Ordu'da bulunan yöneticiler iç ve dış transfer için yoğun çaba sarf ediyor. Mor Beyazlar şu ana kadar iç transferde üç oyuncuyla anlaşırken dış transferde iki oyuncuya imza attırdı. elli iki Orduspor iç transferde Sinan Morgil, Sergen İlhan ve Özgen Erdem'le sözleşme yeniledi. Mor Beyazlar iç transferde en az dört oyuncuya daha imza attırıp iç transferi noktalamayı planlıyor. Dış transferde Sefa Küpeli ve Sefa Durmuş'u kadrosuna katan elli iki Orduspor ondan fazla transfer yapmayı hedefliyor. Mor Beyazlar önümüzdeki haftadan itibaren transfere hız verecek ve kampa kadar transferlerin çoğunu tamamlamak istiyor.
İç transferde beş oyuncuya imza attıran Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi önümüzdeki haftadan itibaren dış transfere yönelecek.
Üçüncü Lig ekibi Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi'de yöneticiler iç ve dış transfer çalışmalarına devam ediyor. Şu ana kadar geçen sezon kadroda yer alan beş oyuncuyla yeniden anlaşan temsilcimiz iç transferde beş oyuncuyla daha anlaşmayı hedefliyor. Mor Beyazlar iç transferde Eray Eren, Serhat Velioğlu, Hakan Aydın, Ferdi Konak ve Ufuk Özcan'la anlaştı. İç transferde önemli bir yol kat eden Ordu ekibi dış transferde de çalışmalarına devam ediyor. Şu ana kadar dış transferde üç oyuncuyla prensip anlaşmasına varan Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi önümüzdeki hafta dış transferde önemli adımlar atacak. Dış transfere ağırlık verecek Mor Beyazlar takımı şampiyonluğa götürecek bir kadro yapılanması yapmayı planlıyor.
Ordu Büyükşehir Belediyespor Kulübü Kocaeli'de düzenlenen Kickbox Türkiye Şampiyonası'nda gençler kategorisinde iki gümüş bir bronz madalya imza attı.
Ordu Büyükşehir Belediyespor Kulübü sporcuları yirmi ila yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında Kocaeli ilinde düzenlenen Türkiye Kickboks Şampiyonası Gençler kategorisinde iki gümüş ve bir bronz madalyanın sahibi oldu. Türkiye Kickboks Şampiyonası Gençler kategorisi şampiyonasında Ordu Büyükşehir Belediyespor Kulübü sporcuları önemli başarılar elde etti. Ordu Büyükşehir Belediyespor Kulübü sporcuları Mevlütcan Güngör, genç erkekler Kick Light kategorisinde seksen dört kiloda ve Orhan Berat Güngör Low Kick seksen bir kiloda Türkiye ikincisi olarak gümüş madalyanın sahibi oldu. Yaşar Efe Akçay üç maçında rakiplerini sayıyla nakavt ederek yarı finale yükseldi. Yarı finali kaybeden sporcu genç erkekler Light Contact altmış üç kiloda da Türkiye üçüncüsü olarak bronz madalya kazandı.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.